Ünlü giyim markası Zara'nın kurucusu olan Amancio Ortega kimdir? Bölüm bir. otuz altı senesinde İspanya'nın küçük bir şehrinde dünyaya gelen Ortega, dört kardeşin en küçüğüdür. on dört yaşında Zara, Pull and Bear ve Bershka gibi markaların yönetim merkezi olan La Coruña'ya taşındı. Babası bir demiryolu işçisiydi ve durumları da çok iyi olduğu söylenemezdi. Bir gün okul dönüşü annesiyle birlikte bir fırına uğrayarak veresiye ekmek almak istedi. Ancak fırıncı bu teklifi kabul etmedi. Bir ekmek dahi alamayan on dört yaşındaki Ortega kendine bir söz verdi. Bir daha asla fakir olmamak. O dönemde yaşıtları oyunlar oynarken Ortega ailesi için çalışmayı seçti. Okulu bırakarak Galatasaray'lı yerel bir gömlek imalatçısına çırak olarak girdi. Kısa sürede terziliğe dair çoğu şeyi öğrenen Amancio Ortega, kendini en zenginler listesine taşıyacak Zara'dan önce birçok farklı mağazada çalışarak deneyimler kazandı. yirmili yaşlara geldiğinde para kazanmanın iki kuralı olduğuna karar verdi. Müşteri ne istiyorsa onu yap.